Arkadaşlar merhabalar. Ee, normalde YouTube e, kanalımda sürekli elde kalıp yapıyorum. Ee, bugün de ekranda, yani Gerber programında pratiğimde ne yapıyorum? Şu an evde boş bir vaktim var. Bir de bunu beraber görelim. Şimdi arkadaşlar e, önce bir şu kare oluştur ikonuyla. Zaten bunu birçoğumuz biliriz. Ee, YouTube'da da birçok arkadaşımız bunların eğitimini vermekte. Omuzdan boy yetmiş, yani X yönümüz boy olduğu için yetmiş santim olan boyu girdim. Elimde bir ölçü tablosu var. Göğüs elli iki. Hemen burada Y yönüne elli iki, yarıda ne yapar? yirmi altı. Buraya da yirmi altı santim değerimi girdim ve okey diyorum. Burada benim bir isim girmemi istiyor. Yani bu kalıbın ismi ne diyor? Şu an bakıyorum ben ölçü tabloma. No yüz altı, yüz altı diyorum ve bunun baz kalıp olduğunu belli ediyorum. Şimdi çünkü baz kalıplarımız da mutlaka <clears throat> her zaman ekranımızda olmalı ki herhangi bir değişiklik yaptığımız zaman dönüp geriye bakmalıyız. Bakın aynı mantık. Nasıl elde kalıpta bir kare yapıyoruz? Sonra ne yapıyorduk? Elde yaparken de düşüklükleri veriyorduk. Ne düşüklüğü? Arka yaka düşüklüğü, omuz düşüklüğü, ön yaka düşüklüğü. Mantık aynı mantık. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi ölçü tabloma tekrar döndüm, baktım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Elde kalıbı bildikten sonra e, bilgisayarda da ikonları öğrendikten sonra rahatlıkla kalıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani hep ben çalışırken diyorum ya, elde yaptığımız kalıpla e, ekrandaki yaptığımız kalıp neredeyse mantık hemen hemen aynı. E, buraya gelmeye çalıştım. Şimdi şurada paralel kopyala var. Paralel kopyalayı alıyoruz. Yani şu an e, arka yaka düşüklüğünü vereceğim. Arka yaka düşüklüğüm de benim şu an burada iki santimmiş arkadaşlar. Bunu da verdik. Tamam dedik. Şimdi sıra geldi omuz düşüklüğüne. Omuz düşüklüğümüz de dört santimmiş. Değerimizi girdik. Tamam dedik. Sıra geldi ön yaka düşüklüğümüze. Ona da bir bakalım ne kadarmış ön yaka düşüklüğü. Ön yaka düşüklüğü de arkadaşlar on santimmiş. Onu da verelim. Tamam. Şimdi aynaya bakalım. Diyor ki on üç santim aşağıdan ayna diyor. O zaman ne yapıyoruz? Bir de ayna yeri için tekrar bir değer giriyoruz. Eksi on üç dedik. Neden eksi arkadaşlar? Çünkü şimdi diyeceksiniz ki burası üst taraf ve burası işte e, burası y yönü, burası eksi y, burası x, burası eksi x'ken neden burası hani eksi bir değer değilken? Ama e, çalışma yöntemi böyle. Hani burada hiç kafanızı karıştırmayın. Sadece şu okların ucunda eksi artı ne varsa zaten artıya eksiye artıya dikkat edin. Gerisi çözülecektir arkadaşlar, tamam mı? Yani ilk başta o da benim kafama takılıyordu neden böyle diye. Şimdi buraya kadar hazırız. Sıra geldi bölme işlemine. E, ne yapacağız? Yakamızın değerine gireceğiz. Arka yaka açıklığı omuzdan omuza ne kadarmış? Hemen ölçü tablomuza dönüp bakalım.
Burada arka yaka düşüklük, yaka açıklık on sekizmiş arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Yani bu bölü de şey gibi düşünün. Sanki mezuramızı aldık da kurşun kalemin ucuyla oraya bir nokta koyuyormuşuz gibi düşünün. Tamam mı? Arka yaka açıklık on sekiz. Yarıda ne yapıyor? dokuz. dokuz değerimizi girdik. Onayladık. Tamam dedik. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken bir de şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Tam ölçekleyelim ki şunu rahat görebilelim. Ee, biraz yakınlaştırdım ki hani şu kavisleri daha yakından görelim. Ee, bu arada şu değerden çıkmanız gerekiyor. Değerden çıkmazsanız burada sizin şunu istediğiniz gibi hareket ettirmenize müsaade etmiyor ne yazık ki. Tamam mı? Bunu da e, iptal diyelim. Biraz daha böyle ortalayalım bunu. <clears throat> F iki yapalım, normale çevirelim. Tekrar geldim arkadaşlar. iki nokta eğri dedim. Şu anki şu büyüklük benim için iyi. Rahatlıkla görebiliyorum. Şimdi buraya geliyorum, yakalıyorum. Zaten burada son diyor, hani son noktaya geldin diyor. Bizi uyarıyor. O uyarı kutucuğunu gördükten sonra hemen noktamıza yapıştığımızı anlıyoruz, tamam mı? Tatlı bir kavis yaptım, bıraktım. Daha sonra bu ikondan çıkmadan ön yaka kavisimi yapmak istiyorum. Bu neydi? Şu ikinci çizgi omuz düşüklüğü. Burası ise şurası ön yaka düşüklüğümdü. Noktamı yakaladım. Burada da güzel tatlı bir kavis yaptım, bıraktım. Buraya kadar tamam. Tamam dedik. Okey dedik, çıktık. Şimdi çizgi oluştur ikonunu alıyorum. Omuz mu, omuzdan omuza mı? Ona dönüp bakıyorum. Omuz ölçümün on üç buçuk olduğunu söylüyor. Tekrar buradan bakın son diyor, noktamı yakalıyorum. Arkadaşlar bakın şurada değer yazan yer var. Burada ne kadar ilerlediğinizi buradan takip edebilirsiniz. Ya da on üç buçuktan bir çizgi oluşturup çizgiyi de döndürebilirsiniz. Bunun birçok yöntemi var omuz yapmanın. Ee, şimdi birinci yöntemi göstereyim. Buraya gelelim. Bakın oradan on üç biraz daha geri geldim. Bakın yakaladım ve bıraktım. Tamam mı arkadaşlar? on üç buçuğu yakaladım, bıraktım. Buraya kadar tamamız. Şimdi burada yapmam gereken şuraya kol evi oluşturmak. Şimdi bunun mantığı şu. dört santim omuz düşüklüğüm var değil mi burada? Çünkü burada birazdan böl işlemi yapacağım. Kol evi dik. Ne kadar bir dönüp ona bakalım. Kol evi dik. Bu arada ölçü tablosu diyor ki kol evi dik ölçüm yirmi dört. Peki. Kol evi dik ölçüm buradan buraya yirmi dört. dört santim de burada var. Ne yapar? Demek ki benim burayı yirmi sekiz santimden bölmem gerekiyor arkadaşlar. Böl diyorum.
Çizgiye geliyorum. Pop-up yapıyorum. Yani pop-up yapmak her iki kliğe birden basmak mouse'un. Buraya yirmi sekiz santim değerimi giriyorum ve OK diyorum. Buraya kadar tamamız. Bakın buradan buraya olan yirmi dört santimi vermiş oldum. Şimdi bir de şurada ayna ölçümüz var. Tepeden aşağıya diyor ki bize on üç santim aşağıya in. Buraya ayna ölçüsünü yerleştir diyor. Bakalım bize ön ayna, arka ayna diye ayırmamış. Sadece ayna demiş. Burada da arkadaşlar ayna ölçüsünün kırk santim olduğunu söylüyor. Peki tekrar böl işlemini alıyoruz ikonlu. Bakın çizgime geldim ve her iki kliğe basarak pop-up yaptım. Burada bakın diyor ki sondan dersem bana istediğim ölçüyü buradan atar. Baştan dersem istediğim ölçüyü buradan atar. Tabii mantıklı olanı baştan atması. kırk yarıda ne yapar? yirmi. yirmiyi de girdik ve okey dedik. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken sadece kol kavisimizi oluşturacağız. Şurada çatal şeklinde olan iki nokta ikonunu alıyoruz ve tekrar omuzu yakaladım. Buraya geldim, burayı yakaladım. Bakın tek yapmam gereken burada tatlı bir kavis oluşturmak. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da yakaladım ve kavisimi oluşturdum. Tamam dedim. Buraya kadar tamamız. Şimdi bir de kol yapalım arkadaşlar. Bu, e, öncelikle şu kalıbımızı bir çıkaralım. Çıkardıktan sonra da kol yapalım, olur mu? Bakalım. Şimdi burada kalıp çıkart ikonunu alalım. Kalıp çıkart, çıkart ikonunu aldıktan sonra bakın arkadaşlar bir de şu konuda sizi uyarmak istiyorum. Şurada kumaş katı ikonunuz kesinlikle tikli olmasın. Çünkü bu hatayı daha önce ben yaptım. Kumaş katı tikliyken ben bunu kopyalarken omuzdan başlamışım ve kopyalamaya devam etmişim. Aa, kalıbım ekrana bir geldi. Benim omuzda kumaş katı açmış. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer bu kumaş katı tikli olursa ilk tıkladığınız yeri kumaş katı yapar. Tamam, iyi güzel yapsın. Burada zaten bir kumaş katı olmasını istiyorum. Ama oldu ki daldınız. Buradan değil de e, dalgın olabiliriz. Şuradan bir yerden başladık. O yüzden buna dikkat edelim, olur mu arkadaşlar? Yani e, benim tavsiyem tikli olmaması ve daha sonradan sizlerin e, kontrolü altında kumaş katı verilmesi. Bakın burada baz olan kısmı karalıyorum. yüz altı benim için doğru. Sadece oraya arka yazıyorum ve okey diyorum. Tamam, bu kadar. Şimdi arkadaşlar şunu, şu kalıbımı okey dedim ve bu kalıbımı artık menüye gönderiyorum. Menüye gönder diyorum. Yani burada ekranda kalabalık yapmasını istemiyorum. Yukarıya kaldırdım. Zaten görüyorsunuz ekranımda şu an evde çalıştığım için küçücük. Evet, tekrar Yine geliyoruz bir ikona, kalıp çıkart diyoruz. Bu defa ne yapıyoruz? Bu defa da önün kopyasını alıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Oldu ki bunu alamadınız, bir sıkıntı oldu. Dönüp tekrar üzerine basabilirsiniz. Geldik, tamam dedik, tamam dedik. Şimdi burada bakın yine baz olan kısma kadar karalıyorum. Bu ne? Ön. Sadece buraya ön yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, tamam dedik. Buraya kadar tamamız. Bu arada F ikiye de bastığınız zaman şuradan tekrar bir okey diyelim. Arkadaşlar F ikiye bastığınız zaman şu kalıplar bakın hizaya girer. Hani oldu ki bir karmaşa oldu, üst üste geldi. Hiç paniklemeyin, F ikiye basın. Tamam mı arkadaşlar? Ha bu arada şunu da çok soran oluyor. Diyelim bu burada. Ee, oldu ki kaydı, bir şeyler oldu ya da şu alttaki e, <clears throat> buradaki şeyler kaydı, e, bilgiler kaydı, bilgi çubuğu kaydı ya da üstteki şuradaki şu boşluğa iki kez tıkladığınız zaman zaten o gidip yerini buluyor. Tamam.